MMOBilgesi'nden herkese selamlar, ben Onur ve bugün sizler için arkadaşlar Kara Taht'ın bir ilk bakış videosunu hazırlayacağım. Oyun MMORPG tarzında Joy Game tarafından Türkiye'ye getirilmiş bir yapım. Joy Game yayıncılığında olan bir yapım. Oyunla ilgili çok bir bilgim yok. Çok takip ettiğim bir yapım değil. Zira ben artık Türkiye'ye gelen yapımlardan ümidimi kesmiş durumdayım. İnatla böyle yenilikçi yapımlardan uzak duruyoruz. Kara Taht'ta da açıkçası çok yeni bir şey görmedim yani. Bir birlik sistemi gibi bir şey gördüm bir tek. O da nedir bilmiyorum yani ama çok gene dediğim gibi hani ne combat sisteminde adam akıllı bir şey gördüm ne grafiklerinde çok iç açıcı bir şey var. Yani bir Kingdom Online'da evet biraz sistem, oyun mekanikleri falan iyi görünüyordu. Onu da oynayacağız bakalım, daha şansım olmadı. Yeni karakter diyelim, hemen yeni bir karakter açalım. 3 tane sınıfımız var. 3 tane sınıf niye var? Neyse. 3 sınıfımız var arkadaşlar. Şövalye, avcı ve ruhban. Anlaşılabilir zaten hani ne oldukları. Şövalye daha savaşçı tarzda. Avcı biraz gürültülü olabilir. Biraz bağırsam iyi olur aslında. Avcı var. Avcımız ranged ve aynı zamanda böyle hani rogue tarzı oynayabilen bir sınıf gibi. Ruhban da hem mage hem de aynı zamanda healer oynuyor anladığım kadarıyla. Biz ruhban açalım. Ruhban cinsiyet seçeyim.
Cinsiyeti seçin.
Seçtim. Evet, buradan da birlik seçiyoruz kendimize. Şimdi burası ilginç biraz. Silahşör, mızrakçı, okçu, büyücü. Şimdi eğer biz birliklerimizi kullanıp bir şeyler yapacaksak teknik olarak bizim hani her türden birliğe ihtiyacımız olması lazım. Yani ben sadece okçu birlikleriyle bir şey yapamam gibi geliyor bana ama her neyse, bunun bir sistemi vardır muhtemelen. Belki de daha sonradan alıyoruzdur. Sadece başlangıç için bir tane seçiyoruzdur, bilmiyorum. Ya biz buraya da kendimiz büyücüyüz. Buraya da şey alalım. Yok. Güzel. Şundan alalım. Hepsinin ayrı özellikleri vardı. Bu şurada yazıyordu. Nickimizi yazalım. Uygunluğu kontrol edelim. Güzel. Zırh tasarımlarına bakabiliyoruz. Güzel, hoş. Şöyle birkaç tane yeterli sayıda surat seçeneğimiz var. 10 tane suratımız var burada. Şu güzel. Bu nedir? Ten rengimizi seçebiliyoruz. Tamam, iyi bu böyle. Saç. Yine 10 tane saç seçeneğimiz var. Saçımız parlıyor niyeyse durduk yere. Plastikmiş bizim saçımız. Hangi saç olsun? Tam şu olsun işte. Tamam, sarışın olsun. Dövme istiyor muyuz? Bakayım bir, belki hoş bir şey vardır.
Şu olsun. Dövmeyi siyah yapamıyor olmamız gibi bir durum var. Gördüğünüz üzere. Bu ikisinden biriyle başlıyoruz anladığım kadarıyla oyuna. Biz şununla başlayalım. İleri diyelim, bu karakteri oluşturmak istiyor musunuz? Tutorial'a gitmek istiyor musun diye bir soru soruyor burada. Ben hayır diyeceğim buna çünkü tutorial'da çok bir şey yok. Direkt olarak ana şehirden başlayalım oyuna. Hemen şöyle, abi niye bu kadar gürültülü ya? Hemen şöyle geçiş yapalım oyuna, videoyu kısa tutacağım olabildiğince çünkü dediğim gibi çok böyle ilgimi çeken bir olay olmadı oyunun başlarında. Zaten çok da oynamadım. Yükleniyor. Evet. Böyle bir oyundayız. Bu arada ben bir 1280'e 720 çözünürlük dedim şu an oyun. Umarım öyledir. Evet, NPC ile konuşuyoruz. Hemen görevi kabul edelim. Dragon Nest'te ve Kingdom Online'da gördüğümüz şu olay var yine. Bu defa üzerine tıklayarak direkt koşmaya da başlayabiliyoruz ayrıca. Güzel. Ne tarafa doğru bakarsak bakalım şurada görev bize nereye doğru gitmemiz gerektiğini gösteriyor. Gördüğüm kadarıyla iki görevde aynı NPC'ye gitmemizi söylüyor. Şurada. Gidelim oraya. Burada bir oyuncu var gördüğümüz üzere. Burası ana şehir mi acaba? Bir şey diyeceğim. Ben az önce oyuna başladığımda burada spawn olmadım yalnız. Diğer karakterle. Yanlış hatırlamıyorsam. Yo, ya da burada oldum. Bilmiyorum. Diğer... Burada oldum ya. Evet, buradaydım sanırım. Tamam, demek ki tutorial'da yapsak buraya atıyordu bizi ya. Çünkü diğer... Ya, yok, bilmiyorum. Hiç bilmiyorum hiç. Hiç anlamadım hiç. Bilmiyoruz. Ne yaptık? Şurada bir görevim var. Onunla gidip konuşayım. Ha, daha bitmemiş bu. Tıkladığımda. Ha. İlginç. Şimdi şöyle bir görevimiz var. Gidelim oralara doğru. Haritada görevi nereye vereceğimi gösteriliyor mu diye merak ediyorum ve evet. Şöyle bir soru işareti işaretiyle soru işaretiyle soru işareti işaretiyle soru işaretiyle belirtilmiş. Hemen oraya doğru gidelim. Atım var mı benim?
Atınız yok.
Atımız yok. <laughs> Atınız yok dedi. Birinci seviye bir şeyimiz var. Alalım. Ha, burada atı olan bir oyuncu var mesela. Anam, o nasıl bir insan? Nasıl bir insansın lan? Anam anam. Karakterle konuşuyorsun, göbeğe direkt şey yapıyor. Fokus göbekte direkt. Çok hoş. Tamamla. Öyle iri bir şeydi o az önce konuştuğumuz varlık insan demeye. Oo bak. Adam baron.
Adam olmuş baron yani. Hemen görevimiz var. Azgın domuz kesmemizi istiyor. Hemen oraya gidelim de bir combat sistemine bir göz atalım. K'ye bastığım zaman skill şeyimizi açabiliyoruz. Yetenek penceremizi açabiliyoruz. Burada gördüğünüz üzere 4 tane ayrı şeye ayrılmış ki bu bayağı yeterli. Ancak örneğin genel bölümündeki skill'ler anladığım kadarıyla bu şey değil. Yani ayrı bir pencere değil. Bu bütün sınıflar için geçerli anladığım kadarıyla. Evet, ruhban 3'e ayrılıyor. Sadakat, karanlık ve elemental. Ha, şurada bir görevimiz var. Şunu da verelim. İsteği kabul edelim. Ben bir domuzları bir gideyim de domuzları bir keseyim ya. Genelde evet iki tane skillimiz var. Bu neymiş? Donduran dokunuş. Ne yaparmış? Bir saniyede de BP'den 3 düşüyormuş. Şurada oh, o nedir? İlginç. Neyse, azgın domuz indireceğiz biz. Şunu böyle bir atalım. Mesela
Seyahat sırasında bu yeteneği kullanamazsınız.
alevli ok atalım. Bir daha alevli ot atalım.
Seyahat sırasında bu yeteneği kullanamazsınız.
Alevli ot. Alevli ok atalım. Ice düştü. Kesik kuyruk düşürdük.
Beklemede.
Şurada bir bulbale diye bir tane şey var. Onun ne olduğunu çözmeye çalışıyorum. Bayağı iri bir şey. Dur bakayım. Ay, ölmedin mi lan sen? Öl. Ben şunu kesebiliyor muyum acaba?
Seyahat sırasında bu yeteneği kullanamazsınız. Beklemede, beklemede.
Kesebilir miyim sizce?
Bekleme, beklemede.
Belki biraz uğraşırsam keserim.
Beklemede.
Ya da kesemeyebilirim ya.
Beklemede, beklemede.
Evet. Benim aklıma alabilir yani.
Beklemede. Bekleme, bekleme, beklemede.
Gerçi potlarım falan var ya. Basarım biraz.
Beklemede.
Bastım direkt. Oha, direkt full attım.
Beklemede. Bekleme, beklemede. Bekleme, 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 beklemede.
Bekleme, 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 beklemedi. Bekleme, bekleme, beklemedi, beklemedi. Abi niye daldıysam yani. Niye kaşındım bildiğin yani. Oha, alev alev atıyor. Ne oluyor oğlum? 7'ye basalım, 8'e de basalım.
Beklemede, bekleme, bekleme, beklemede.
Potlarımıza. Şunlar neymiş? Fırtına şerbetimiz var burada. Bu eşya bizim hareket hızımızı arttırıyormuş.
Beklemede, beklemede.
Bu neymiş?
Bekleme, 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 beklemede. Bekleme,
Yetenek kullanım süremiz yarım saniye. Oo, bir dakika, canım azalmış.
bekleme, bekleme,
Basayım. Ya nereden daldım ya? Zaten çok gürültülü.
Çok gürültülü ya. Aşırı gürültülü abi. Oyunun sesleri daha kısılmıyor. Böyle bir şey yok. Ya bu kadar kısıyorsun. Anam ne oluyor lan? Oyunun sesleri ya bu kadar kısılıyor ya da tamamen kapanıyor. İlginç şekilde. Umarım sesim çok aşırı alttan böyle çok sessiz gelmiyordur. Yani oyunun sesi çok bastırmıyordur umarım sesimi, ki bastırıyor muhtemelen. Ah, artık bakalım ne olacak. Kayıt sonrası izleyeceğiz. Yani combat sisteminde dediğim gibi çok bir olay yok gibi. Yani moba tıkla sonra saldır. İlla ki tahmin ediyorum ki bunda.
Artık deneyemezsiniz.
Ne? Hayır. Lan bir şu kadar canı kalmıştı ya. Nasıl abi? Nasıl canım dolu değil miydi ya? O kadar kestim onu. Evet arkadaşlar, videoyu böyle sonlandıracağım ben. Çünkü nerede spawn oldum lan? Ha, dışarıda spawn olmuş. Işınlanma görevlisi çırağı. Çırak var. Buradan nereye ışınlanabilirim? Hiçbir... Ha. Armena'ya ışınlanabilirim. Armena anladığım kadarıyla zaten şu an aynen. Şu az önce olduğumuz büyük şehir Armena'ydı anladığım kadarıyla. Bakayım, aynen Armena. Evet. Bayağı büyük bir şehrimiz var gördüğüm kadarıyla. Şu an buradayız. Az önce şu şehirdeydik. Burası seviye 1 köymüş. Burası seviye 10 bir alan. Birlik var burada. Şey görmüyorum. Seviye 60 var. Anladığım kadarıyla 60'da son zaten. 60'tan yüksek level bir yer görmüyorum. Santa Cruz var burada arkadaşlar. Burası herhalde ana şehir falan şurası. Tabii 15 level bir alan, şurada 5 level alan, 1 level alan falan var. Aynen, burası muhtemelen ana şehir falan olacak. Şuradan 4 tane daha şey keseyim. Sonra da videoyu sonlandıracağım. Dediğim gibi zaten çok da gösterilecek bir şey yok açıkçası. Umarım ilerleyen seviyelerde çok böyle değişik birkaç tane bir olay geliyordur. Çünkü onun dışında hiçbir olay görmüyorum oyunda. Ona değil, ona değil ya. Şuna vuracağım. Hiç vurmasaydın bir vurdun.
Tebrikler.
Ay.
Artık bir binek sahibi olarak
Altıma ettim. Ne yapıyorsun lan? Inventory'yi açalım. Bir binek geldi dedi.
Binek geldi dedi.
Atınız yok.
Oğlum binek geldi dedi, binek. Abi niye bağırıyor her şey ya? Her şey bağırıyor etraftaki ya. Git şuraya buraya kaç. Bir sessiz bir alana kaç ya. V, B. B, binek, karakter. Hah, binek. Binek yok. Ha, bir dakika. Kaça atladım? 2'ye. Tanımlama parşömeni. Benim binek almış olmam lazım. O değil mi? Yok binek var mı? Keşke kapamasaydım işte o videoyu.
Seviye uyumsuzluğu.
Hop, bir şey bastık. Diriliş taşı. Tamam, güzel. Oraya fark etmez.
Bu komutu sadece birlik savaşında kullanabilirsiniz.
Ha, kendi birliğimizle savaşlara falan katılabiliyor muyum?
Bekleme.
Oo, dur dur. Ya, dalmasaydım be abi.
Bekleme.
Gerek yoktu yani. Evet, birlik savaşı, kendi ordumuzla savaşlara vesaire gidebiliyoruz anladığım kadarıyla, o seçtiğimiz mızrakçı birliğimizle vesaire falan filan. Hoş, güzel, güzel. Bunlar mesela evet, yani iç açıcı şeyler. Bu tarz şeyler görmek güzel tabii. Benim bütün görevlerim oradaymış ama ben videoyu zaten sonlandıracağım. Yani Kara Taht arkadaşlar grafik açısından çok aşırı fazla bir şey sunmuyor ama oyunun grafikleri kesinlikle ve kesinlikle çok kötü değil. Yani biraz eskide kalmış açıkçası. Ama hani grafikleri çok dert etmeyen bir insansanız oynanabilir, denenebilir yani problem edeceğini sanmıyorum şu grafikleri. Onun dışında bu birlik olayıyla ilgili sadece bir şey gördüm şimdiye kadar. Bu biraz ilgi çekici olabilir. Hani birlik kapışmaları böyle ordunuzla beraber girip işte ordunuzu yönetme olayları vesaire varsa keyifli olabilir. Hemen şu görevi alayım. Ancak onun dışında dediğim gibi hani combat sistemi benim için en azından çok sıkıcı. Hani etrafa tıkla, sonra hareket bile edemeden durmadan vur falan. Çok sıkıldım yani ben bu sistemden. Uzun zamandır şey oynadığım için. MMORPG oynadığım için ve hani her oyunda artık bunu gördüğüm için. Ha, omuzluk aldık. Şu görevi de alalım. Omuzumuzu takalım. Evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.